V I P escort. Eliminate the V I P before they reach the exfil chopper.
İlerle. Tamam dur abi dur, daha gitme lan. Tamam benden.
Nerede doğuyorlar ki? Normal spawnlarda.
Onlar da çok, ben oynadığımda diğer iki taraf da çok hızlı coşuyor. O ben hepsi, oha üçünü de gördüm şu an.
Bir yerden sniperlanacağım gibi hissediyorum.
Abi benim olduğum benim olduğum binaya bak. Bak bu benim olduğum bina aynen.
Senin olduğun... Biri tarıyor beni bir yerden. Geldim yanına. Yukarıda jet ski'li bir herif var. İndi. Vurdum iki kere.
Nereye ateş ediyorsun lan?
Bak öldürdü birini. Kıyı kenarda şeyin oradaydı.
Abi öldüm ya. V I P escort ne boksa o gelmiş.
Abi jet geliyor. Ay başımı şişirdi şu helikopter sesi ya. Durmadan yukarıda bir helikopter. Evet. <laughs>
Enemy spy plane inbound.
Oha hıza bak ya.
Take comfort, comrade.
Hay basmış bu kadar hızlı öldürmüyor.
We'll beat them next time.
Assault rifle'lar öldürüyor. Ayıp ya.
Bu silah çok iyi ya. X M herkes bununla oynuyor.
Ne abi?
Bu arada beş kere vurmuş lan. İyi de vurmuş.
Switching sides.
Tamam da beşi fire rate çok yüksek silahın. Yani beş mermi iki saniyede çıkıyor.
Ama işte vertical şey recoil çok kötü. Ondan öyle durup durup ateş etmiş.
Escort the V I P to the exfil chopper.
Yani o iş çok kötü.
Ya,
Head glitch yapınca hiçbir şey yapamıyorsun abi direkt.
ya şeyle flankleyelim.
Ya da on, onun eliyle attachment takma. A'ya git, yaklaş, bırak bizi orada. Abi inelim bence.
Hayır gel. Hayır şey flank. Neydi bunların?
Oğlum öleceğiz öleceğiz. Ben indim ya. Buradalar.
Gözükmüyor kimse. Öldü.
Ufuk buradalar. Aldım birini. First blood.
Ayak sesleri duyuyorum.
Ben de çok duyuyorum ya.
Ha sniper'lı biri bakıyor şeyin oradan. Tam anın orada. Sen hayatta mısın?
Hayır. Aa oğlum.
Nerede bu ya? Hadi.
B'den B'den vuruluyorum. B'den vuruluyorum.
Tam önümde biri vardı haritada, anlamadım. Ha ben hiçbir şey göremiyorum ya. Sinir oluyorum.
Bir dakika. Nerede oğlum? V I P'yi koru da.
Ha. Çıkamadım ya. Ali Alp. Öldüm.
Aa, V I P öldürdü birini. Solda biri vardı bu arada. Ben, ben soldaki sniper'ı birini aradım.
Tamam bir dakika. Oğlum V I P neredesin lan? Bek ha, arkadalar mı?
Bas. Aa, sağında.
V I P is exfilling. Keep them alive.
Galiba bir kişi daha var orada Ali.
Evet evet fark ettim.
Evet.
V I P has cleared the hot zone.
V I P gitti.
Good job. Eliminate their last operator.
Tamam tamam. Bitmedi mi? Hah.
Bum! Süper. İyi başlangıç.
You performed as expected, Karau.
Nice.
Prepare to redeploy.
O sen çok iyisin oğlum bu oyun modunda ya. Senin modun bu.
Hadi lan bayağı V I P escort oğlum. Artık bu. V I P escortçuyuz artık. Ben beğendim abi modu ya.
Switching sides.
Dün çok aksiyon geldi oğlum hepsi.
Abi kill alamıyorum.
Biraz ee, silahım da hayır silahım falan da gelişti.
Silah level atlamıyor ya.
Ben dün hiç farkında olmadan iğrenç şeylerle oynuyormuşum.
Eliminate the V I P before they reach the exfil chopper.
Ben şu ortadaki eve gideceğim. Direkt. Ne olacak?
Abi B'nin orada sağda yine bir grup var.
Hostile spy plane established overhead.
Ben A'nın oradayım.
B'ye doğru bir şey attılar. Ben şu spy plane'i indirmeye çalışacağım. Ölmezsem inşallah. Ayak sesi duydum bir yer. İndirdim spy plane'i.
V I P attempting to exfil from Bravo.
İndirdim mi? Aa B'deler, B'deler.
B, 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 B. Oha!
Oğlum bir sniperlar sıkıyor bana ama. Abi ben gidiyorum ya. B'ye B'ye dalıyorum.
Abi benim silahım niye bu kadar sekiyor ya?
İzliyor musun beni?
Evet geldim. M on altı çok iyi oğlum. Type'ı niye böyle yapmışlar ya?
Oğlum nereden vuruluyoruz lan?
Kesin nerflendi.
O kesin vurulacağım, kesin vurulacağım. B'ye yürü, B'ye yürüyün lan.
Arkanda.
V I P attempting to exfil from Bravo.
B, B.
Take them out.
Oralarda bir yerde herhalde adam hep deneyip deneyip duruyor.
Abi buradan çıkış yok mu ya? Nereden çıkılıyor oğlum buraya?
Buradan tırman. Tırman tırman solunda işte. Buradan. Demin adam tırmandı.
Tırmanılmıyor oğlum buraya.
Ah!
Lan! Dur lan.
<laughs>
Abi buradan
Bilmiyorum. Demin adam tam oradan tırmandı gibi gözüktü. Belki yanlış gördüm.
Давайте же, we're almost out of time.
Aa.
Aa hadi be. <laughs> Öldü mü?
Tam
V I P öldü mü? V I P belki aldı. Abi
ee, revive'landı bence.
Abi on saniyeleri var. Hadi B'yi bir korusa sonra kaçsa.
Ölmüş.
Lan nereye bakıyorsun lan? Ha, tamam.
Tamam adam. Ha tamam koş koş.
Only one hostile remains.
Oğlum al lan al.
Hadi.
Hunt them down.
Lan vur. Nereye vuruyor?
V I P attempting to exfil.
Oğlum alsana.
Of.
Take them out.
<laughs> Tamam iyi.
Ne yaptı oğlum adam?
İyi iyi, süper süper, devam.
V I P is down. Repeat, V I P is down. All objectives have been met.
Çünkü bir kalp krizi geçirdim. Adam yeri tarıyor.
Ben de oğlum, ben de oğlum. <laughs>
You performed as expected, K R U.
Bu arada ulan orada önüme nasıl üç kişi geldi?
Prepare to redeploy.
Bayağı iyiydi de.
Switching rally points.
Devam devam. Hadi ben olayım V I P. Bunun üzerine V I P olmak yakışır.
Sniper'a geçtim ama Sniper'da da elim çöp.
Ve V I P'yim işte bu.
Protect the V I P until the exfil.
Vay.
Nereye gidelim? Abi bence en iyi sova, sovu beklemek ya bu haritada bir de.
Bilmem.
Bir adam bırak, bir adam beni götürüyor şu an bir yere ama A'ya götürüyor herhalde.
Ben jet ski'siz kaldım.
Ya ben, ben iniyorum ya, ölmeyeyim şimdi.
Ay dur, jet ski değil. Ne bunların adı ya? Kar motoru falan mı?
A'ya da... Oğlum öldü A'daki herkes. Gelsene A'ya.
Biliyorum da çok yavaşım işte.
Ben bekliyorum abi. Yani çıkmayayım. Oyun bitecek. A'da iki kişi var. B. Aha aha orada orada gördü beni.
Ah birini gördüm. İndirdim ama
Aldım ben de. Tamam birini aldım.
öldürem... Ah! Vuruldum. Birini indirdim ama alamayacağım.
Ben A'ya doğru gidiyorum.
Uzaktan biri sniper'la vurdu beni demin. Dikkat et. Biri bakıyor.
Bir dakika.
Aa indirdim birini daha. Ama bitiremedim yine.
Abi gideyim mi A'ya bilemedim ya.
Aa.
A'ya gitsem mi bilemedim. Ufuk senin arkandayım.
Var var bir kişi var orada, bomba geldi. Aa öldü. Ben ilerliyorum.
Abi gireyim mi A'ya?
Senin yerine test ediyorum.
Abi giriyorum.
Boş gibi gel gel gel. Gel.
Exfil underway.
Ufuk dikkat et. Önümde.
Stay alert.
Abi önüme gel istiyorsan.
Geldim.
Yanıma gel, yanıma gel. Dikkat bozarsın.
Aa biri var.
Tamam süper.
Tam vurdum, geri kaçtı.
Oldu be.
It's on board.
Müthiş. Tamamdır.
Package is secure.
Peki.
Çok iyi, çok iyi.
We've taken the last three rounds.
Tamam süper.
Tek ikimiz mi vardık? Diğerleri başka taraf.
Orada ikimiz vardık abi tek.
You performed as expected, K R U. Prepare to redeploy.
Orada ikimiz vardık.
Şey kötü ya. Sniper'la birini downladım mı sonrası genelde olmuyor.
Switching rally points.
Diğer insanlar hep işte duruyor.
Evet evet aynen aynen. Bunu fark ettim.
Devamını getiremedim hiç.
Şeyle e, A'ya gidiyorum yine ya. A, diğer tarafta
Bazukam yok ya. Dur. Bir Jetime Ghost koyayım.
Terminate the V I P before they can exfil.
Varmış. Ben yine şey... Ha, tamam. Sen neredesin? Ne tarafa gittin?
A tarafına.
Ha şimdi gördüm seni.
Nereye gittiniz ya?
Abi buralardayım işte, buradan gelmeyecekler mi?
Tamam tamam bir an kafam karıştı.
Oğlum itiyor beni yani. Tepede araba durdu lan.
Hostile spy plane established overhead.
Aa, spy plane açtılar.
Evet ve bazı kamyon. Şey boş gibi ya. A, zaten A burada değilmiş. Tamam A orada.
Tamam ben eski A'nın buraya geldim anlamında dedim sana.
Bence B'deler.
Bana da öyle geliyor. Ben arabaya atlayıp B'ye gidiyorum ya.
Ha, B nerede? Ha B e, ortadaymış. Tamam tamam. Göremiyorum ki kimseyi. Bu kadar küçük ki her şey. Aa ayak sesi. İndirdim bir kişiyi.
Bir dakika, birini duyuyor gibiyim. Yo, duymuyorum.
Aa biri var B'nin orada.
Ben B'ye doğru gidiyorum. Bakalım, dur bekle.
Bence gitmeye çalışacak. Git marker.
The V I P is commencing exfil at B.
Ölüyorum.
Don't let them escape.
Öldüm, B'dekini aldım.
Ben da extracting diyor. Tamam. Lan!
Mission is a bust.
Lan! Yarı canla gitti V I P gözümün önünde.
Harbi mi ya? Ulan ben de tepedekini almışım.
Ama tarıyorum gitti.
Neyse neyse sorun yok. üç iki zaten.
Take comfort, comrade. We'll beat them next time.
Aa, mutlu olmuştum. Sizin içine daldım.
Ben tam o tepede, tepede B'ye bakan biri vardı. Onu aldım. Ondan sonra o V I P'nin oraya bakacaktım. Neyse neyse.
Şaka gibi ya.
V I P sen oldun mu? Sen olursan bitiririz oyunu büyük ihtimalle.
Benim herhalde. Yani ben hiç olmadım.
Switching sides.
Hayır, hiç olmadı mı? Tamam. Ya üçte bir şansım var.
Bakalım.
Sen ol da bitirelim. A'dan B'den gidelim yine. E, A'dan gidelim.
Bence ben bu arada iyi V I P değilim. <laughs> B V I P.
Sen misin?
Escort the V I P to the
Evet.
Tamam gelsene.
exfil chopper.
Hey.
Şu arabaya binelim, A'ya gidelim. Gel.
Sen neredesin ki? Ha, başkası gidiyor.
Neyse.
Ben bu adama...
Atla üzerine atla üzerine at. Tamam. Tamam gel. Adam gelir bizde ya. Burada in abi. Burada in Ufuk'un in. Sen arkada dur biraz.
Şey ustası. Ben yerden silah alabiliyor muyum bunda?
Hayır alamıyorsun.
Ha.
Buradan gidelim.
Sen hadi komutları bana ver. O, bu oyunun bu oyun modunu.
Tamam abi zaten. Al.
Ben revive'lanabiliyor muydum peki?
Tamam öldü öldü öldü. Tamam revive'leyebiliyorum. Gel. Neredesin?
Ha adam var B'nin orada.
Tamam abi. O vuruluyorum vuruldum ya. Abi B, o B'ye doğru koşacaktım. Abi çok salaklık yaptım ya.
Nereden vuruluyorsun?
O karşıda oraya çıkma, oraya çıkma. Sağ tarafta, sağ tarafta. Heh, sen o, o demin baktığın yere bak.
Şurada biri var.
Bir de açığa çıkma.
Eliminate their last operator.
Hadi bakalım.
Nereye gideceğim ki? E, o buradaki herhalde.
Ufuk bir kişi kaldı. Bir kişi kaldı abi. Bir kişi kaldı. Sorun yok. O beni öldürdü oradaki. Sen önden çok yürüme.
Daha en arkada değil mi?
Görüyorsun, görüyorsun zaten.
Bu adam gitsin de.
O adam gitsin.
The capitalists will remember this day.
Tamam.
Uf süper be. Tamamdır. Bitirdik.
Vay sonunda.
Lan ben orada B'nin orada dedin ya, hemen arkadan dolaşıp B'ye gideyim dedim. O arkada bekliyormuş biri.
Baksana oğlum silah sıfır sekiyor ya.
A'ya bakıyormuş.
Deli oluyorum gördükçe.
Evet evet. Neyse.
Pipe'ım havaya uçuyor benim.
Neyse iyi bir oyundu.
Ben bu arada sevdim bu arada.
Zevkliydi. Ben de sevdim. Hayır bu modda iyi oluyor. O Combined Arms'a rezalet. Tanklar yok çünkü bu modda.